Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda ateşli bir şekilde beraberim, evet. Benim bu ateşim bir türlü inmek bilmiyor nedense. 3 ay önce falan da çıktıydı yine, 39'a falan çıktıydı. 2 gün önce yine çıktı, 39.5'da oldu galiba. Çünkü yani suratım böyle alev aldı, yanıyordu, bildiğin yanıyordu. Yani buraya elimi koyuyordum, elim ısınıyordu, elim soğuk. Bak o kadar salak bir durum ki. Yani vücudum donuyor, yüzüm alev içinde, içim donuyor. Hayır, içim yanıyor. Çok garip bir şey ya. Çok tuhaf bir şey. Dudaklarım falan kurudu zaten. Halüsinasyon falan gördüm yine. Bu Hannibal'da Will var. Kendimi onun gibi falan hissettim. Belim ağrıdı. Çok garip şeyler oldu ya. Neyse. Bu Sniper Elite 3. Yeni mi çıktı, ne kadar oldu çıkalı hatırlamıyorum. Ben bunun ikincisini oynadım bayağı bir önceden. Çok hoşuma gittiydi. Bayağı da bir oynadıydım. Ben bokunu çıkardıydım. Böyle sürekli kafatası parçalıyorum. Bunda bir güzel özellik var. Vuruyorsun. Mermin gidiyor böyle ağır çekimde adamın kafatası parçalanıyor. Böbreği bağırsağı falan uçuyor. Onu görüyorsun. O özellik çok güzel. Onu göstereceğim şimdi. Bu üçüncü oyun Afrika'da geçiyor. Multiplayer falan da varmış galiba. Bilmiyorum. Yeni aldım. Daha ilk defa oynayacağım. İlk defa oynamayacağım. Bir yarım saat oynadım. İşte şimdi bu bölümü çekeceğim artık ne boksa. Şurada bir tane adam kaynak mı yapıyor? Makine mi bozuk? Neyse. Makine bozuk galiba. Anlamadım. Neyse. Hadi başlayalım. Şimdi. Burada bir tane sniper var. Bunda medkit var. Ondan sonra bandaj falan var. Bir şeyler var. Bu silah susturucu. Susturuculu tabanca. Bu dinamit hiç kullanmadım. El bombası hiç kullanmadım. Bu MP40 klasik taramalı. Bununla böyle ateş yakıyorsun. Adamların dikkatini çekiyorsun. Evet, evet. Distract bir nevi dikkat çekiyorsun. Bu da kaya böyle. Kaya değil, taş. Taş atıyorsun. Canlı götürüyorum bilmiyorum. Denemedim hiç. Öyle taş atarak şey yapıyorsun. Dikkatleri başka yöne çekiyorsun. Hadi başlayak. Şimdi bu herifi sessizce öldüreceğiz. Şu şekil E'ye basarak aynen. Aynen öldü. Bıçakladım mı? Ne yaptım anlamadım. İzlemedim ki, neyse. Şimdi bak bu makineden ses gelip duruyor ya. Pat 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 pat. Böyle bunun gibi mesela top atışı da dudağım yara zor konuşuyor. Böyle top atışı falan da olabiliyor. Böyle gürültü çıkaran şeyler olduğu zaman bu sniper'la veya taramalı tüfekle falan ateş ettiğinizin seslerini bastırıyor. Anlatamadım ama anladınız siz. O şekilde ateş ettiğiniz zaman gizli kalmaya devam ediyorsunuz. Şimdi şuradan benim bir adamları işaretlemem lazım.
This is a good place to use my binoculars.
Tek değildir bu. Aynen binokular. Gel baba. Bu herifi öldüreceğiz galiba, değil mi? Aynen. Şurada da biri var. Önce bunu vuracağım. Sonra bunu vuracağım. Çünkü bu gözcüsü bunun. Bu herifi vururum da bunu vurmazsam gizliliğin hiçbir anlamı kalmaz. Bu görür, bağırır, çağırır, ortalığı şey yapar. Ha, biri daha var. Ne varmış bunda? MP40 varmış. 86 metredeymiş. Ha, burada da var. Ah belim. Bu 36 metrede MP40 var yine. Şu yukarılarda birileri var mı? Kayalarda. Aa, galiba yok.
Bu kırmızı kısmına iki kere vursanız patlıyor araç. Bir de bunun benzin yeri var ama bunda yok galiba. Allah Allah, arkada galiba, bilmiyorum. Böyle kırmızı kısımlarına vurduğun zaman 1, 2 veya en fazla 3 herhalde. Daha bilmiyorum, bana da oyunda demin söyledi trailer tutorial'da.
That barrel looks dangerous.
Patlatıyormuş. Bunu işaretleyemiyoruz. Şurada bir gözcü kulesi vardı. Nerede o? Ha, şurada. Aynen bu arkadaş. Bu ne? Sniper mı? Aynen sniper. Daha da yok galiba adam. Bakayım. Daha yok. Çıkar sniper'ı. Hadi baba. Şu klimayı kapat lan. Aha. Bu E'ye bastığınız zaman merminin gideceği yeri gösteren bir şey. Mermi değişiyor çünkü böyle rüzgara mesafeye göre alçalıyor, sağa sola yapıyor falan. Aa siktir. Çok güzel öldü lan. Çok güzel öldü be. Fena felaket öldü adam. Şimdi şu komutanı da öldürelim. Komutanı şeyin içinden öldüreceğim. Ne yapıyor? Orada bir şeyler yapıyor. Hadi. Aa geldi. Ha siktir, fokusum gitti lan. Ha. Geldi fokus. Ensesinin tözüne vurdum. Közüne ya da tözüne bilmiyorum. Ne deniyor? Geldi hadi. Of of of. Üş. Üş. Omurilik soğanı mı? Beyincik soğanı mı? Çok kötü parçalandı ha. Mermi zaten böyle. El kadar, kol kadar mermi.
Something to look away from his corpse.
Muazzam öldürdüm ha. Şimdi sıra bunda. Şunun da beynini patlatacağım. Şurasıyla vuracak büyük ihtimalle bak. Aynen. Of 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 of. Geliyor geliyor. Geliyor. Of. Of of of. Of. Aferin size. <laughs> Gülemiyorum, ağzım çok acıyor. <laughs> Ağzım çok acıyor, gülemiyorum. Aferin size. <laughs> Aha gel. Sana da bir saplayalım. Aha of. Of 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 of. Aferin size. <laughs> Oğlum çok komik. Ağzım acıyor. Aa, ağzım çok acıyor. Bu aferin size bilmeyenler varsa. Bir tane kamyoncu böyle buzlu yolda arabalar birbirine girip duruyor böyle. Araba geldikçe of aferin size. Aferin size böyle deyip duruyor. O işte. Ben deyince komik olmuyor da adam bayağı komikti.
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Heh. Bak şimdi bunu kalbinden vuracağım. Sol burası. Ölmedi lan. Ha, götünden vurdum adamı. Az siktir. Götünden vurdum. Götünden vur. Uf. Götünden vurmamışım. İç organ kalmadı herifte yalnız. Herif uçtu lan. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Daha ne diyordu? Bir şeyler daha diyordu. Yavaş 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 falan bir şey diyordu. Pekala, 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 pekala. Evet. Evet. Evet, evet. Evet, evet, evet. Şunu bir arayalım. Bunları Z ile arayın böyle. Güzel şeyler çıkabiliyor. Mesela el bombanız bitti. Bunları arayın, el bombası çıkıyor örneğin. Neyiniz eksikse o çıkıyor. Biraz da şansla. Şuradaki leş. Nerede o? Ah siktir, adam varmış lan. Vallahi adam varmış. Ah siktir. Ateş etme sakın. Ateş etme. Allah seni belanı versin. Allah belanı versin. Clear mıyız? Clear mıyız şu an? İyi miyiz? Geri zekalı ya. Aklımı aldı ya. Yemin ediyorum aklımı aldı ya. Çok korktum. Allah'ın belası. Nasıl korkuttu ya. Pislik herif. Şu gözcü kulesine bir çıkacağım ben. Orada benim ilgimi çeken bir şey var. Aferin size. Gel. Burada bir şey var mı? Aynen. Mermi varmış. Şu herifin silahını almak istiyorum. Nasıl alacağım ben bunun silahını? Benimkinden gayet iyi bir mermi şeyi vardı, silahı vardı onun. Aşağı mı düştü o? Ben onu almak istiyorum. Bu değil. Aşağı mı düştü? Nerede o? Tüh ya. Yok. Neyse. Hadi gidelim. Görev ne? Eliminate and search key officers for Intel 03 mü? Ha bu yeni görev falan mı? Ne var abi ben? The eye icon represents your visibility. Ha, okumadım.
Oo adamlar. Aferin size. Bunları hep işaretle. Bunlar hep işaret olacak. Abi orada ceset var. Adamlar cesede doğru gidiyor. Burada niye ceset var? Ben öldürmedim ki onu. Herif beni görmüyor. Öküz. Bildiğin görmüyor. Yani şaka değil, görmüyor adam. Tamam, visibility'm düşük olabilir de. Görmemek nedir lan şu mesafeden? İyice eğilerek oynamaya başladım, görmüyor mu? Karanlık oyun. Şunun parlaklığını arttıralım biraz oğlum. Bu ne böyle ya? Tam gece oynuyoruz da bu kadar da az parlak olmasın. Ha şöyle yüzüm gözüm açıldı. You have new optional. Ne? Eliminate officers from sniper nest. Hangi sniper nest? Oradan mı? Aynen. O yeni şeyler geldi. Yeni adamlar geldi. Sniper bu. Şurada biri daha var sanki. Yokmuş. Şimdi o sniper nest'e çıkalım o zaman. Zevk alırım ben böyle yan görevlerden. Hiç yapmam normalde ama. Zevk alasım tuttu şimdi. Ne yapmış lan bunlar? Adam öldürmüşler. Dur bakayım. Bunlar Alman askeri galiba. Katletmişler adamları. Eli kolu bağlı mı lan onun? Yo. Ha, el bombası. Discipline and bir şeyler. Demands falan filan. Tamam. Savaş günlüğü ama okumadım. Ha, böyle yavaş yavaş gitmek de sıkıcı be. Şurada koşturmak istiyorum ben. Aferin size. Dön oraya. Bana bakma, bana bakma. Bakma bana bakma. Ha. Bana bakma bana. Ben değilim. Mevzu ben değilim. Bana bakmayın. Lan siktir, nereye girdim? Aferin size. <laughs> Bakma bana. Gidin lan başımdan. Aferin size. Aferin. Geliyorlar. Gelmeyin oğlum. Şuradan kurtulmam lazım. Yukarı taş atalım bir. Yukarı gidin, yukarı. Yukarı yukarı. Siktir. Kötü bir vaziyetteyim.
Aferin size. Aferin size. Aha, kurtardım götü. Kurtardım götü. Biraz hızlı. Biraz hızlı. Geliyor geliyor, buraya geliyor. Adamı da görecekler. Cesedi görecekler şimdi. Alarma falan geçmeseler bari ya. Öbür tarafa odaklan. Öbür tarafa odaklan. Şuradan bir kaçarsam. Şuradan bir kaçarsam dünyalar benim olacak. Hadi. Aşağı inmeyin. Aşağıda bir bok yok. Aşağıda görecek, bakacak bir bok yok. Yok. Bir bok yok aşağıda. Taşa bak, taşa. Taşa bak. Taşa bak. Nasıl siktir? Ateş ediyorum, ruhu duymuyor herifin. Öl artık, öl. Allah'ın belası öl. Ne can varmış ya. Az siktir ya. Find him diyor. Locate him diyor. Ben yokum oğlum. Ben aslında yokum. Bu ne lan? Az siktir, görmüşler. Orada görülmüşüm mü? Saklanmam da lazım şimdi. Aha. Ha. Tamam, kaçtık. Kaçtık, güzel. Tamam tamam, onlar orada dolanıp dursun, ben şu sniper'ın nesteki adamı avlayayım mı? Bundan sonra kimleri vuracağız?
I should place a trap here to cover my back.
Aa, body buldular. Trap nasıl yapıyoruz abi? Yok ki. Gel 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 yat. Gel görmesinler. Gel, aşağı düştü ya. Aşağı düştü sığırcık ya. Şunu bozmam aynen. Bunu sabotaj yapacağız. Şu şekilde. Ha, sabotaj. Abi her yer asker lan. Bunların hepsini tek tek avlayacağım mı ben? Oo, bayağı bir bayram edeceğiz beyler. Bayram edeceğiz, bayram.
Bitmiyor adam. Şimdi Sniper Nest'e girdim şu an. Aynen. Çok da güzel oldu. Komutana vuralım hadi. Ahan da vurdum. Aferin size. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Aferin size. Aferin size. O tamam. Şimdi ona search diyor da ben herkese vuracağım. Affetmem, herkese vuracağım. Aferin siz. Az siktir. Arkaya gürültüyü almadım ya lan. Aferin bana. Aferin bana. Aferin bana.
I should relocate.
Aferin. Aferin bana. Sıçtım. Resmen bok ettim yani her şeyi burada, bütün zevkimizin içine sıçtım abicim ya. Sıçtım içine ya. Clear diyor ama. Anlamadı herhalde mallar. Ha, anlamadı gerizekalılar. Kurtuldum, kurtulacağım şimdi. Aferin bana. Vurdum. Vurdum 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 vur. Aa iyi öldü, tamam. Tam bir an sekti zannettim kafadan. Aha geldi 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 geldi, hadi hadi hadi. Of! Of! Çok güzel öldü lan. Böyle ölünür yani. Öleceksen böyle öleceksin bu dünyada. Daha kötüsü yakışmaz ölmek için. Hadi.
Hadi. Anam ölmedi. Aha öldü, tamam. Yine tam... Ay, uf, götüne soktum adamı. Biraz ayıp bir davranış oldu. Anam adamın geldi lan. Oğlum şeyin arkasındayım, bir ateş etse patlarım lan. Allah'tan şu geldi ya. Tak tuk gürültü yaptı. Öyle. Öyle saklamış oldum sesi. Taradım adamı. O iyi oldu. Bak bak bak. Bak. Ananı vurdum. Vurdum, tamam vurdum. Nereden? Silahına vurdum önce. Yok, ne oldu lan? Çok güzel öldü. Yere düş, suya düşecek şimdi. Hadi çatışma başlıyor. Gördüler beni şu an. Yok, investigating, daha anlamadılar beni. Aynen görmüşler buradayken. Ya da kapışak mı bunlarla ya? Kapışak bunlarla. Bir mermi de ölmedi. Öbüründe öldü ama. Geliyor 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 geliyor. Oo! Geldi. Geldi. Ulan siz ananı sikim. Ananı sikim, öldüm. Nasıl öldüm ya? Nereden başlıyor? Oho, daha komutan ölmemiş. Daha komutan ölmemiş. Yuh. Ha, ölmüş komutan. Ha, benim tadım kaçtı şimdi ya. Vallahi kaçtı tadım. Neyse bunlarla bir kapışalım gençler, ondan sonra bitireyim videoyu. Ölmesem iyiydi ya. Geliyor arkadan gene densiz. Haddini bilmez geliyor. Gel gel. Gel bir çakayım sana. Çok mermi attım ha. Mantıklı yapmış adamlar. Taramalıyı kullanamayan bir sniper. Ayı gibi sektiriyor kullanırken. Aferin size. Öl lan artık. Ulan öl. Ulan öl. Aha vurdum. Kaç sniper sıktı. Uf. Bok gibi öldü. Görsel şölen sıfır. Bak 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 bak. Ah! Kılcal damarlarım titredi izlerken.
Arkamdan dolanan yok değil mi? Geldi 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 geldi. Geldi mermin de geldi hadi. Vur bak kol kadar mermi. Nereye girdi? Uf uf uf. Neresine girdi lan? Bu goldu amına. Kol gösterdi. Karaciğerine sapladı. Bir şeyler oldu. Neyse in aşağıya. Şunu da patlatalım buraya kadar gelmişken. Şu Opel'i de patlatalım anasını satayım. Patlat Opel'i. Patlat patlat. Opel'i de patlat. Vur Opel'e de vur. Allah belasını versin bunların. Tek kişilik orduyum oğlum ben. Sniper bile olsam hepinize yeterim ya. Şu herifi arayalım. Ananı. Ananı. Ne çıkacak bakayım. Ne o? Bir tane gör şey işte. Şimdi iki bu kadar adam öldüreceğiz. Neyse ben bitireyim videoyu. Montajını yapıp oynamaya devam edeceğim. Hoşuma gitti. Ama daha bir yarım saat daha çekecek gücüm yok. Zaten zor konuşuyorum. Ağzım dilim yara içinde anasını satayım. Uf, adam benim adıma da yoruldu. Neyse. Böyle bir oyun bence oynayın. Güzel. Hakikaten güzel yani bu sniper'ı. Böyle gizlilik olayı güzel. Hitman'deki kadar zor değil gizlilik. Böyle yaptın mı yapabiliyorsun yani. Hitman'de bayağı bir zordu gizli olma olayı. Bir de bu mermilerin böyle kafatasında falan patlaması bayağı güzel. Gidiyorum ben artık. Işıkları kapayalım. Hadi gittim ben.
Ha! Oh!